Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey e, duyuru gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Kanal hakkında yani. Arkadaşlar, ben kanal ismini değiştirdim. E, Turkey Pro yazdım. E, bilmiyorum yani e, Mo Maksimum Oyuncu ne bileyim, saçma geldi yani o isim. Ya, kanal ismi artık böyle arkadaşlar. Ya, profil resmini de değiştirdim tabi. E, artık kanalın ismi böyle olacak arkadaşlar. E, bir sonraki videoda bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyeceğim de arkadaşlar, ben hangi e, videoları çekeyim yani Android'den. E, Android'den hangi videoları çekeyim onu e, yorumlara yazarsanız arkadaşlar ben onları indirip çekerim de. PewDiePie Simulator mu PewDiePie Simulator mu ne, öyle bir oyun varmış. Onu şimdi şey yapacağım işte, bakacağım şimdi Play Store'dan. Bilgisayardan da oynanılıyormuş da ben şimdi bakacağım Android'den. Ya işte Android'den oynamamı istediğiniz veya çek çek Android'den oyun çekmemi istediğiniz bir oyun falan varsa işte onu yoruma yazın. Ben çekerim yani. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.